Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber solüsyon hazırlamayı göreceğiz. Cihazlarımıza bakıyoruz önce. Bu ozmolarite ölçer cihazı. Solüsyon olduğu için ozmolaritemiz her zaman üç yüz mili ozmolarite kilogram başına olmalı. Bu pH ölçerimiz. pH ölçerimizi de kullanmamızın amacı yine yani canlı hücrelerde yaptığımız için değişiyor tabii, yedi nokta iki veya yedi nokta dört olabilir. Ölçümlerde bunu ayarlıyoruz solüsyon listesine göre. E, bu bizim hassas terazimiz. Eğer miligram mertebesinde bir şey ölçeceksek bununla ölçüyoruz. E, burada ise yine gram üzerinden ölçümler yapıyoruz ve, ve bunu ona göre ayarlıyoruz. Burada da bizim kimyasal listemiz var. Şimdi solüsyonumuzun adı H R mesela. Bu H R solüsyonunu hazırlamak için mesela sodyum klorür eklememizi istiyor ve yüz otuz beş milimolar olmasını istiyor. Buna dikkat ederseniz bu değerler ekstraselüler hücre dışı ortam için gerekli olan değerler ve daha önceden hesaplaması yapıldığı için mesela sodyum klorürden yedi nokta seksen sekiz gram ölçmem gerekiyor. Ve sonrasında magnezyum klorür, H P S, kalsiyum klorür, glukoz ve potasyum klorür gibi liste söz konusu, kimyasallar söz konusu. Bunların her birinden ne kadar alacağımızı tek tek söylemişler. E, bu ayara göre de bir e, hesaplama yapacağız. Mesela magnezyum klorürden bir mililitre alman gerekiyor diyor. E, magnezyum klorürümüz burada, H P S'imiz burada, değil mi? Kalsiyum klorürümüz burada, glukoz burada, potasyum klorürümüz burada. Ben nasıl yapıyorum? Önce bunları yan yana diziyorum, gerekli olanları ve sonrasında da e, bu e, bin mililitrelik sistemle e, buraya koyuyorum ve sırasıyla tek tek kapla ölçtüklerimi, yani şuradan kabımız var. Bu kaba alıp bu kabın içine koyacağız ve buradan ölçümlerle e, tek tek bunun içine aktaracağız. Hepsini tamamladıktan sonra da e, ne kadardı bu, ne kadar e, solüsyon hacmi bizim için bir litre diyor, değil mi? E, bir litreye kadar değil de işte dokuz yüz elli mililitreye kadar dolduracağız. dokuz yüz elli mililitreden sonra da pH ölçüm ayarını buradan yapacağız ve pH ölçüm ayarını yaptıktan sonra da ozmolaritesini ölçeceğiz. Eğer ozmolaritesi üç yüz miliozmoz civarında çıkarsa e, o zaman kabul ediyoruz. Tamam diyoruz ama üç yüz değil de üç yüzün üzerinde çıkarsa zaten elli mililitrelik bir e, boşluk bıraktığımız için burada ona göre bir ayarlama söz konusu olacak. En son bütün ölçümleri yaptıktan sonra da bu ölçüm boyunca, deney boyunca e, kullanacağımız için başka bir kaba aktarıyoruz ve e, bu kapla beraber e, deneylerimizi gerçekleştiriyor oluyoruz. Şimdi tek tek sırasıyla bunların aktarımını yapıyor olacağız. Tabii şimdi kabın ağırlığı sıfır nokta yirmi gram olduğu için bunun ağırlığını sıfırlamamız gerekiyor. Deneyden önce buna dikkat etmemiz gerekir. Ve şimdi sodyum klorürden yedi nokta seksen sekiz gram alarak deneyimize başlayacağız. Evet, yedi nokta seksen sekiz olarak ayarladık. Şimdi bunu bu kabımıza aktarıyor olacağız. Kabımızı açalım. Bu şekilde bütün kimyasalları tek tek buraya aktarıyor olacağız ve sonrasında da üzerine su ekleyeceğiz. Distile su ekleyeceğiz. Şimdi tabii distile sularımız var. Bu distile suyla yaklaşık dokuz yüz elli mililitre alıp ondan sonra karıştırıcıya koyacağız. Solüsyon haline geldikten sonra, yani çözeltiyi tamamladıktan sonra da pH'ını ölçmeye başlayacağız. pH'i yedi nokta dörde ayarladıktan sonra da ozmolaritesini ölçeceğiz.
Şimdi bu karıştırıcıya attık ve yaklaşık dört beş dakika bunun çözelti haline gelmesini sağlamamız gerekiyor pH ölçmek için. Tabii kendi halinde asidik bir halde oluyor. Yaklaşık beş pH'te oluyor. Bu pH ölçeri buraya ekledikten sonra da onu görüyoruz ve sonrasında da sodyum hidroksit kullanmamız gerekiyor. Sodyum hidroksit ile beraber de onun pH'ini ayarlamış olacağız. N A O H bununla beraber pH'i ayarlıyor olacağız. Küçük küçük ekleyeceğiz üzerine ve pH'ini dengelemiş olacağız. Şimdi çözelmesini bekliyoruz. Şu an çözelti haline geldi ve pH metreyi içine daldırdığımızda bize verilen sayı beş nokta üç. Şu an elimde sodyum hidroksit var ve bunu küçük küçük ekleyerek pH'in nasıl değiştiğini görmek istiyorum. Birazcık ekledikten sonra pH'i altı nokta dörde çıktı ve bu ayarlamayla yedi nokta dörde kadar getirmem gerekiyor bu ayarlamayı. Mesela küçük biraz ekliyorum. Tekrar yukarıya doğru çıkıyor. Bunu yedi nokta dört olana kadar sodyum hidroksit eklemek zorundayız. Evet, şimdi ozmolariteyi ölçeceğiz. Ozmolarite cihazı çok küçük bir damla istiyor. Buradan bunu buraya yerleştiriyoruz. Ve şimdi bizden neyi ölçeceğimizi söylüyor. Ve bu şekilde testing başladı. Yaklaşık iki dakika içinde bize sonucu söyleyecek ve bunun üzerinden ozmolaritesini göreceğiz. Eğer üç yüz civarıysa okey bizim için, ama üç yüzden çok yüksekse o zaman yine bir miktar distile su ekleyip bunu dengelemek gerekiyor. Evet, şu anda üç yüz beş çıktı. Çok az. Şöyle bir on mililitrelik bir su eklesek e, dengelenmiş olur. üç yüzü bulur aslında. on mililitrelik su ekleyip e, sonrasında da artık bunu kabına aktarabiliriz. Tabii yapmamız gereken e, işlem bittikten sonra cihazı temizlemektir. Evet, artık solüsyonumuz hazır. bir litrelik başka bir kaba alıyoruz. Ne hazırladığımızı, pH'ini, ozmolaritesini yazıyoruz ve ne zaman hazırladığımızı yazıyoruz ve son olarak kimin hazırladığını yazıyoruz ve artık işlem hazır. Şimdi ikinci solüsyona geçeceğiz. O da bizim için e, önemli. Rubidium. Bu şekilde. Tabii solüsyon hazırlamadaki incelikler, birincisi özellikle hassas terazilik bir durum varsa, yani miligram seviyesinde bir şey ölçüyorsanız işte üç miligram diyorsa üç miligram ölçmek gerekiyor. Bazen bir şey olmaz diyoruz, üç nokta bir yapıyoruz ama özellikle hücre içi hücre dışı konsantrasyonları düşündüğümüzde, kalsiyumun dengesini düşündüğümüzde mesela onu iyi ayarlayamıyoruz. O zaman da deneylerimiz istediğimiz gibi çıkmıyor. Bu da istenen bir durum değil açıkçası. İkincisi ise pH ayarı. yedi nokta iki diyorsa yedi nokta iki ayarlamak gerekir. yedi nokta dört diyorsa da yedi nokta dört ayarlamak gerekiyor. Çünkü yine aynı durumda yedi nokta kırk bir, yedi nokta kırk iki e, kabul edilebilir bir durum değil açıkçası. Tam yedi nokta dört sıfır olması beklenir. Ozmolaritede ise özellikle üç yüz miliozmoz diyorsa yine aynı ayarda olması gerekir. Hani üç yüz bir iki yüz doksan dokuz kabul edilebilir ama özellikle hücreye muamele ettiğimizde, hücreyi manipüle ettiğimizde e, solüsyon hücreyi etkiliyor, olumsuz manada etkiliyor. Hücrenin şişmesine e, yol açıyor ve bu sebeple de yine sonuçlarımızı elde edemiyoruz. Yani hani sonucun kötü çıkmasını geçelim, elde edemiyoruz diyoruz. Ve özellikle e, bu işlemleri tamamladıktan sonra da solüsyonları aldığımız yere geri koymalıyız. Ve hatta e, iyi bir şekilde temizlemeliyiz masayı. E, çünkü bir sonraki araştırmacı gelip burayı tekrar kullanacaktır diye söylüyoruz. Özellikle e, söylemek istediğim durum e, bu şekilde ve e, yine ekibinizde derece olarak daha düşük insanlar varsa, işte üniversite öğrencisi vardır mesela, e, onlara bunları çok iyi bir şekilde öğretip onların bu solüsyonları hazırlamalarına yardımcı olabilirsiniz. Onlar da size e, bu şekilde e, deneylerinize yardımcı olacaktır. Çünkü zaman alan bir şey. Yani en az bir saat alıyor mesela hafta başında. Eğer iyi bir öğrenciniz varsa onlar da size yardımcı olurlar diyoruz. E, başka sorularınız varsa da solüsyon hazırlamayı tekrar konuşuruz diyorum. Kendinize iyi bakın.